Merhaba arkadaşlar. altmış sekiz bin öğretmen ihtiyacı var ama en çok hangi branşlara ihtiyaç var ondan bahsedeceğim şimdi. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyelim. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin mülakatı getirdi. Maalesef bazı kararlar alındı ve bunlar öğretmenlerimizin biraz canını sıktı. Bununla birlikte altmış sekiz bin öğretmen ataması ihtiyacımız var dedi Yusuf Tekin ve en çok hangi branşlara ihtiyaç var ondan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İngilizce arkadaşlar en çok yine branş ihtiyacı olan, e, branş dağılımlarından biri. Sınıf öğretmenliği yine çok önemli. İkinci sırada yer alıyor branş dağılımında sınıf öğretmenliği. Okul öncesi, okul öncesi de yine, e, şu anda bayağı bir aslında branş dağılımında yükseklerde yer alıyor. İhtiyaç bayağı var arkadaşlar okul öncesine. Ee, özel eğitim öğre-, öğretmenlerimize yine bayağı bir ihtiyaç var. Milli Eğitim Bakanlığı bu açığı da branş dağılımıyla beraber kapatmayı planlıyor. İmam Hatip meslek dersleri öğretmenlerine de yine bayağı bir ihtiyaç olduğu belirtiliyor. O yüzden eğer ki örnek veriyorum elli bin altmış bin atama olsun, en çok bu branşlarda bir dağılım bekleniyor. Onu da belirteyim. Rehberlik için zaten, e, yani atama yapılmaya devam ediyor. Rehberlik için, e, halen daha ihtiyaç var. Onu da belirteyim. Bunun dışında, e, şu anda en çok ihtiyaç duyulan branşlar bunlar arkadaşlar. Gerçekten atama olduğunda güzel branş dağılımı olacaktır bu, e, branşlara öğretmenlerimizin. İnşallah güzel bir atama olur. Sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.